Kahvenin 40 yıl hatırı vardır. Evet, ama kahve aslında bizim kültürümüzde fazlaca yer almayan bir içecek diyebiliriz. Çünkü tarihi süreçte farklı beldelerden bize gelip çekirdek halinde bizde işlenerek, kavrularak tüketilen bir içecek. Sağlıklı mıdır bilemem ama rivayet odur ki dediğiniz gibi kahvenin 40 yıl hatırı var imiş. Değiş tokuş aracı olarak da tarihi dönemlerde kullanılmış kahve çekirdeği. Tıpkı kıta Avrupa'sında lale soğanlarının değiş tokuşu gibi belirli değerler atfetmişler kahveye. Gel zaman git zaman artık kahve o kadar benimsenmiş ki özellikle sarayda tüketilirmiş. Sonrasında halka kadar inmiş bu kahve tüketimi, kahvenin yaygınlaşması. Gel zaman git zaman kahve sadece kahve olarak değil, Türk kahvesi olarak adlandırılmış. Sanki bizim coğrafyamızda yetişen bir ürünün ya da ağacın meyvesiymiş gibi, hiç alakası yok. Bizim milli içeceğimiz, ulusal içeceğimiz çaydır.
Çay mı kahve mi?
Bence çaydır. Verilere baktığımızda da çayın olduğunu göreceksiniz. İstatistiki verilere baktığımızda tam rakamları hatırlamıyorum ama ortalama 1'e 5 oranındadır. Yani bir fincan kahve tüketiliyorsa 5 fincan çay tüketiliyordur gibi düşünebiliriz.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim efendim.